Yine çok değerli hukukçumuz Sayın Avukat Abdi Yaşar'ı ben e, kürsüye almak istiyorum. Neredesiniz Sayın Avukatım? Buyurun lütfen. Adil, adaletli. Buyurun efendim, kürsü sizin.
Değerli sivil toplum kuruluşları, saygıdeğer Menderes halkı ve basın emekçileri. Hepinizi yürekten saygılarımla selamlıyorum. Değerli dostum, müvekkilim Mahsun Kuruçay, Menderes Belediye Spor Camiası'nı başına geçtiğinde Menderes futbol takımı ligin alt sıralarındaydı. Başkanımız yapmış olduğu destekler, vermiş olduğu primler, sporcuların ve antrenörlerin ödenmeyen maaşlarını kendi hesabından bizzat ödeyerek, sporculara yeni primler vererek en alt sırada olan takımı şu an playoff'lara hazırlamış ve bugün de oynanacak maçla birlikte ilk sıraya yükseltmiştir. Tabii bizler Menderes Belediyespor'un böyle birinci bir üst lige çıkmasının belediye tarafından desteklenmesini, belediye tarafından sahiplenmesini beklerken amacından sapkın, tamamen nereye hizmet ettiği belli olmayan bir sosyal medya açıklamasıyla karşı karşıya kaldık. Devlet kurumları ciddi kurumlardır. Devlet kurumlarını eğer siz sosyal medya üzerinden, Facebook üzerinden yönetmeye kalkışırsanız devletin temel ahlak ve ilkelerini hiç etmiş oluyorsunuz. Değerli katılımcılar, takımın playoff'a katılması durumunda Menderes halkının tamamının kenetlendiği, Mahsun Başkan'ı desteklediği bir dönemde böylesine amacından sapkın şeyleri kabul etmiyor ve kesinlikle saygı duymuyoruz. Biz bugün buraya gelene kadar Başkan Vekilinin bir küçük kendi bilmez, Sayın Başkan'ın deyişiyle kendi bilmez, ahmak bir grubun dolduruşlarını sonucu Menderes Başkan Vekilinin bu e, amacından sapkın açıklamayı yaptığını düşünürken maalesef bugün başkan bu kadar değerli insanın bir araya geldiği, bu kadar insanın kenetlendiği bir günde aramızda olmamasından ötürü Sayın Başkan'ın faşist, ırkçı ve tamamen kendi duyguları olduğunu anlamış olduk. Hiçbir faşist, ırkçı düşünce toplum tarafından desteklenmez, yeri gelir toplum tarafından cezalandırılacaktır.
Menderes Belediyesi Başkan Vekilinin nasıl geldiğini hepiniz biliyorsunuz. Kendisi atamayla gelmiş bir başkandır. Atamayla gelenler seçilerek gelenlerin kıymetini bilemez. Düşünsenize arkadaşlar. Bir spor bir ülkenin, bir ilin, bir ilçenin kalbidir. Gençler spor yaparak, spor kulüplerine üye olarak gerek kötü alışkanlıklardan ve toplumumuzun şu an gençleri zehirleyen uyuşturucu batağından kurtarmaktadır. Eğer siz belediye olarak bir spor kulübünü desteklemek yerine o spor kulübünü önünü kesmek için elinizden geleni yaparsanız en ilk seçimde gençler size sandıkta en büyük cezayı verecektir. Mahsum Başkan, değerli dostum, elinden gelen her şeyi yapmıştır ve Menderes Spor ve Menderes halkının gönlündeki yerini uzun yıllar koruyacaktır. Bundan hiçbirimizin şüphesi olmasın. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve kurmayları bugün İzmir'deler. Biz bugünkü yapılan bütün konuşmaları, yapılan süreci not haline getirip bir briefing şeklinde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na ileteceğiz. Eğer Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, aynı tutum içinde olur ise her seçim öncesi büyük vaadi olan sosyal belediyecilik anlayışının sadece lafta olduğunu bize gösterecektir. Ve en ilk seçimde de burada bulunan hiç kimseden sosyal belediyecilik adına, ondan sonra kendi menfaatlerinin adına bir tane bile oy alamayacağını düşünmekteyim. Sözlerimi şöyle bitirmek istiyorum. Eğer bu kulüp bugün kapanır ise bugünden sonra Menderes Spor, Menderes'te spor yapmak isteyen gençler spor yapmak yerine uyuşturucu batağına düşen her gencin vebali başkan vekilinin omuzlarında olacaktır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Kıymetli hukukçumuza çok çok teşekkür ediyoruz.